Pegasus Roket Takımı Barutlu Kurtarma Sistemi. Alüminyumdan olan barut tüpümüzü ve bulkheadimizin montajını gerçekleştireceğiz. Daha sonrasında elektronik fünyemizi içerisinden geçirip barut tüpümüze kara barutumuzu yerleştireceğiz. Kara barut yerleşiminden sonra gerekli sıkıştırma yapıp hiçbir şekilde hava almamasını sağlayacağız ve kara barut taşımamasını sağlayacağız. Daha sonrasında bu montajlı sistemimizi temsili gövdemize arkadan yerleştirip görmüş olduğunuz vida deliklerinden montajını sağlayacağız. Bu montajdan sonra roket gövdemizin içerisine faydalı yükümüz, faydalı yük paraşütümüz, faydalı yükümüz, şok ve sürüklenme paraşütümüzü yerleştirip ateşlenmeye hazır hale getireceğiz. Tamamen prototipten olan diğer burun konimizi ve diğer gövdemizi arkaya yerleştirdikten sonra ateşlememizi yapıp ayrılmalarımızı gerçekleştireceğiz. Pegasus Roket Takımı Prototip Barutlu Kurtarma Sistemi Testi.
Pegasus Roket Takımı Paraşüt Fonksiyonellik Testleri.